Sabah işe gitmek için uyandığımda telefonuma bakınca gelen mesajları ve haberleri gördüm. Ekibi toplayıp malzemelerimizi alıp o bölgeye yönelme kararı verdik.
Enkaza ilk girdiğinizde bir tarafta yıkıntı, bir tarafta da o enkazı bekleyen aileleri görüyorsunuz. Gözlerde korku, endişe, kiminin annesi, kiminin eşi, kiminin oğlu, kiminin kızı. Ve siz geldiğinizde aslında onlar bir umuda kapılıyor aslında. Siz onlara varlığınızla umut veriyorsunuz.
Ekipmanları çalıştırarak, betonları, demirleri keserek enkazların altına ulaşmaya çalıştık. Her yer yıkılmış, her yer bir kaos, her yer bir e, felaket içerisindeydi.
Enkazdan çıkmış ama ne yapacağını bilmeyen insanlara yardım etmek için şehrin merkezinde parkta bir çadır hastane kurduk.
Sürekli çalışman gerekiyor. Yani kendine ayıracak zamanın olmuyor. Günde yirmi saat çalışman gerekiyor. Yani orada e, betonun altında bir çocuk yardıma muhtaçken sen şey yapamıyorsun. Kendine zaman ayıramıyorsun.
Oradaki beni en çok etkileyen şey o işte sessizlik, herkesin susup orada birisinin e, sesimi duyan var mı diye.
Ellerinizle çalışıyorsunuz, kaslar, kas çalışıyor, vücut çalışıyor, vücut uykusuz kalıyor, kramp giriyor. Ama bir nefese ulaştığın anda gücünüze güç katıyor. Bir canlıyı kurtarmaya başladığınız zaman diğer bir canlıyı aramaya başlıyorsunuz.
Enkazda elini uzatan kişinin elini tuttum. Adamı çıkarttım dışarı. E bu muhteşem bir şey. Tarif edilemez bir duygu.
Aferin lan sana. Aferin lan. Aslanım benim be.
Deprem bölgesine yardım etmek isteyenlerin yeni eski neyi varsa getirmelerini talep ettik. Dağ gibi malzeme birikti.
Hijyen tırlarından on üç tane kurduk. iki tane de mutfak tırı kurduk. Mutfak tırından da beş bin kişilik yemek çıkıyordu ve üç öğün. Şirketimizin oraya o an o ürünleri, işte gıdaları, yardımları göndermesi, siz de ona vesile olup dağıtımını, işte organizasyonu yapmanız, bunun kadar güzel bir duygu yok.
Benim de başıma bir şey geldiğinde başka bir yerdeki bir koçlu, evet orada da bir koçlu ihtiyaç duyuyordur deyip yola çıkacağını, gönülden çalışacağını e, eminim.
Yardıma muhtaç olduğum bir afet geçirdiğimi düşündüğümde biliyorum ki bir koç gelecek, bir koçlu gelecek, bana yardım elini uzatacak.